Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün F M yirmi beşte Denizlispor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı bölümdeyiz. sıfır altı başkent Ankara. Ankaralı kardeşlere buradan selamlar. Hemen bölüme geçecek olursak beyler. Transferlerimizi yaptık. Yönetimden sezon başı beklentilerinden iki milyon euro oradan cukkaladık. Paramızı indirdik. Tesisleri yarım yıldız yarım yıldız geliştirdi yönetimimiz sağ olsun. Ama stadyumu ellemedi. Yeterli dedi. on sekiz bin yedi yüz kırk beş kapasiteli stadımız bize hali hali yeter dedi. E tamam dedik, sıkıntı yok dedik. Transferlerimizi yaptık. Takımımızdaki iki tane genci maalesef sattık, yolladık, gönderdik. Onların yerine sapasağlam oyuncular transfer ettik. Onların yerlerine transfer yaptık fakat sekiz tane yabancı kuralı var birincilikte. sekiz yabancı alabiliyoruz maksimum. altı tanesi de maç kadrosunda olabiliyor. iki tanesi kadro dışında olması lazım. Eğer sekiz transfer yaparsak. Nasıl transferler yaptık? Kimler gitti? Kimler geldi? Gelsin. Öncelikle giden oyuncularımızda çok büyük bir bonservis geliri elde ettik. Kebir Ali Can Polat'ı Kayserispor'a altı milyon euroya sattık. Mustafa Kaçan'ı da Kayseri'ye sattık iki nokta dokuz. Kayserispor bu parayı nereden buluyor bilmiyorum. Bizim sağ bek, yedek sağ bek Emre Sağlık'ı da yirmi sekiz bin euroya aldılar. Ahmet Tekin, Cert, Curt, onlar bunlar. Adem Büyü'den Manisa'yı sattık burada on bin euroya. Para paradır dedik, yaşlıdır gitsin dedik, gitti Manisa'ya. Toplamda dokuz milyon euro gelir elde ettik. Ve kadromuza katılan isimler de bu şekilde babalar. En yüksek bonservis bedeli verdiğimiz oyuncunun ismi Koki Saito. Kebir Ali'den gelen parayı bu adama verdik. Baksanıza yüzüne. <laughs> Ama çok iyi. Hazırlık maçlarında oynattım. Piyasa değeri de üç buçuk milyon euroyu buldu. Tek sıkıntısı maaşı. dört yüz elli bin euro bizden maaş alıyor. İnşallah güzel paraya satarız da bu kadar e, maaş yükü fazla. Sonra Yiğit Karademir aldık. Bu da gurbetçi bir kardeşimizdi. sekiz yüz bin euro bonservisine para ödeyerek kadromuza kattık. Bu seneki stoperimiz Yiğit Karademir olacak. Sonracığıma Eren Öztürk'ün bonservisi aldık. Hemen yine profili gösterecek olursak Eren'in profili zaten şahane. Güzel parayı aldık. E, satın alma maddesindeki o opsiyonu kullanamadık. Paramız yoktu çünkü. E, sezonu başlamadan para verilmiyor. Sezon bittikten sonra veriliyor. Bizim cepte para olmadığı için de yüz bin euro olmadığı için de parasını verememiştik. Sonra Doğucan Haspolat'ı aldık Westerlo'dan. Bu çocuk da çok güzel bir piyango transferi oldu. Oynatılmadığı için piyasa değeri düşmüş fakat biz oynatarak yine piyasa değerini yükselteceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Yiğit Efe Demir Fenerbahçe'den kadromuza kattık. Bu da as stoperimiz olacak. Gurbetçi kardeşimizle ikisi birbirlerinin ekürüsü olacaklar. Mehmet Can sol e, kanatımıza alternatif olsun diye aldık. Biliyorsunuz kanat oyuncularımızdan hiçbir katkı alamamıştık bir önceki sene. İnşallah bu sene alırız. Aynı şekilde Salih Kavrazlı'nın da profili böyle. Bunlar genç oyuncular.
Leon Sommer. Bunu da çok ucuza kapattık. Bize gelince de piyasa değeri fazlasıyla arttı. Maaşı iki yüz kırk bin euro, birazcık fazla. Ama Alman adam zaten, profiline baksanıza fotoğrafından belli Alman olduğu. Adamın dibidir. Enes Rüzgar'ın bonservisini aldık. Piyasa değeri de çok fazla arttı. İnşallah bu sene de Enes Rüzgar'dan bolca skor katkısı görürüz. Bilal Selamet'in zaten bunları falan biliyorsunuz. Bunların bonservisi aldık. Baran Moğultaş. O da bizim kadromuza dahil oldu. İnşallah daha da çok gelişecektir. Başka kim kaldı baba? Demba Diop. Bu adam Dembaba'nın akrabası falan mı ya? Çok güzel duruyor. Bundan da bolca skor katkısı istiyorum bu sene. Mertcan Ayhan. Mertcan Ayhan on yedi yaşında, bir milyon euro piyasa değeri var. Yedek stoper olarak e, şu an kadromuzda statüsü ama inşallah gelişecek ve ilk on bire de adını yazdıracak. Alpay Karakuş'un bonservisini zaten aldık. Bakıldığı zaman e, baba santroforumuz Icardi çakması Abel Arganaraz. Bu sene bu adam da ligi kırıp geçireceğini düşünüyorum. iki milyon euro piyasa değeri olmuş bile. Bakıldığı zaman Yusuf Karagöz'ün bonservisi zaten beleşe almıştık. As kalecimiz odur. Ve beklenilmedik bir isim Joseph de Souza. Ben bu adamı hiç beklemiyordum valla. Bonservisi elindeydi. Ben de bir senelik anlaşma yaptım Joseph'le. İnşallah katkısını verir. Üçüncü santrafor olarak da bizim e, Adem Büyük'ü yollamıştık. Onun yerine de Halil Dervişoğlu çektik. Hiç maaş katkısında da bulunmuyoruz. Galatasaray ödüyor parasını. E, fikstürü gösterelim. Sonra maçlara geçelim. Ecelinden kaçamazsın Bodrumspor. Biz geldik. Birincilikte de yakına yapıştık. Bırakmayacağız. Öyle bizi Türkiye Kupası'nda yenmesi değil o işler. Eksik kadroyla. Allah'ın işi işte. Fikstürdeki ilk maçımız Bodrumspor'a karşı olacak. Alınacak bir intikam var. Siz onu çok iyi biliyorsunuz. E, bu fikstürden bir beş altı maç oynarız. Sonra defolur gideriz. Babalar çıkarın emanetleri. Deplasmana gidiyoruz.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere.
Öyle de bileniriz. Öyle de bileniriz Bodrum'a. Bizim hakkımız yenildi orada. İlk on birimizdeki tercihler böyle beyler. Gördüğünüz hepsi yeni transferlerimiz gibi. Stoper hattına baktığınız zaman bakıyorum şöyle, dördü de yeni. Orta sahaya bakıyorum. Üçü de yeni. İleri hatta bakıyorum. İleri hatta üçlüsünden ikisi de yeni. Sadece Enes Rüzgar ve Yusuf Karagöz var geçen seneden. İlk on birde. Onun dışında vallahi kimse kalmamış. Diğerleri de yedekte. Yiğit Türkmen'in de profili gösterecek olursak üç yüz bin euroya çıktı. Ve geçen sene yirmi dokuz maçta on dokuz gol iki asist yaparak e, ikinci ligin gol kralı olarak tamamladı. Salih Kavraz da ilk maçta kırmızı kart cezalısıymış. Onun yerine şöyle bir Kunat bekimiz, sağ Kunat bekimiz Kunat gelsin. Valla Şener'i e, elden çıkaramadık. E, kalsın bakalım, sakatlık kaza bela olursa bir şekilde değerlendirmeye çalışırız onu da. Yapacak artık başka bir değişikliğimiz yok ilk on birde. Vura kıra şu Bodrum'u bir yenelim. Hadi bakalım, bu sefer o ikinci ligdeki Denizli yok karşınızda. Bakalım neler olacak.
Baran Moltay ortayı yaptı Arganaras. İlk maçta tık. Size diyorum bu adam ya fakir Icardi'si diye. Dördüncü dakikada bir gol attık. Ondan beri hiç golümüz yok. Of, şimdi Halil'e enfes bir pas. Halil Dervişoğlu esaslı Halil Dervişoğlu. Az önce oyuna dahil oldu. Golünü de attı. Kontraya çıktık. İkincilikte şunlardan hiç yapamıyoruz diye yakınıyorduk. İlk kez yaptık. Demek ki kaliteli oyuncumuz yokmuş. Uf, üç mü geliyor yoksa? Eren Öztürk. Eren yerden verdi. Halil Dervişoğlu. Manyağa bak. Üçüncü santriforsun, kendine gel. Tak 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 tak. Bir oradan bir buradan bir oradan bir buradan. Harika taktiğimizi oturtmuştuk zaten geçen sene. İyi oyuncular, kaliteli oyuncular alarak da o sistemi tamamen işler bir makine haline getirdik. Biz harikayız ya. Arkanıza yaslanın. Süper Lig'e çıkış hikayemizi izleyin. Halil Dervişoğlu'nu da bu arada satın alma opsiyonunu da kiraladık. seksen bin euro. Ee, bir tık maaşı sıkıntı. sekiz yüz yetmiş beş bin euro para alıyor Galatasaray'dan. O parayı karşılayamayız ama önümüzdeki sene Süper Lig'e çıkacak olursak orada belki alabiliriz. Bu şekilde devam ederse. Sonradan girip iki gol atması gerçekten beni çok etkiledi. Hemen ikinci maçımızdan çok etkili, çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Sakaryaspor evimize geliyor. Bu arada şimdi şimdi fark ediyorum. Stoperimiz iki tane Baba Yiğit'e emanetmiş. Neden Baba Yiğit diyorum? Yiğit, bu çocuğun ismi de. <laughs> Diğeri de Yiğit. Baksanıza bu Yiğitlere emanetse bizim stoperimiz. Tamam, arkamıza yaslanmamız çok normal. Adamın dibidir bunlar. Az önceki ilk on birimizden başka değişiklik yok. İkinci maçımız. Acaba sistem oturmuş mu? Oyuncularımız iyi mi? Anlamak için çok iyi bir maç. Yusuf Karagöz. Nereye attın öyle ya? <laughs> Durup dururken pozisyon girdi adamlar. Golü de attılar. Kaleciye yazar. Hemen ilk yarının şu dakikalarında başlarında atarsak çok güzel olacak. Josef de Souza. Çok güzel bir şut, füze. Güdümlü füze Diop. Bu ne böyle ya?
Ne diyorsun?
Abi mükemmel bir şey ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum.
Sanki akvaryumun içindesin. <laughs> Yes!
Ve artık maç sonuçlanacak. bir bir ikinci maçımızdan beraberlikle ayrılıyoruz. Ama Sakarya, yani adı sanı belli olan bir takım. Güçlü de bir kadroları vardı zaten. Puan kayıplarını şanssızlığa bağlayabiliriz artık. Taktiğin oturmamasına değil. Birinci lige baksana abi, bütün takımlar çok iyi. Giresunspor deplasmanına gidiyoruz şimdi. İlk iki maçtan tek değişikliğimiz var. Orta sahaya Oğulcan İlgün geldi. Doğucan Haspolat biraz kendine gelmesi lazım. Oğulcan'dan devam. Şimdi Somer, Enes Rüzgar. Sağ kanattan geldik. İçeriye doğru girdik. Şut geldi Diop'tan. Enfes. Bu adamın şutları çok iyi. Bastırdık yine. Çıkıyorlarken Yiğit dokundu. Bizim hatamız devam ediyor artık. Enes, Diop, Alganaras. Diop bir gol bir asist.
Icardi çakması seni. İşte babalar oturmuş sistemin üstüne harika transferler yapınca böyle oluyor. Görüyorsunuz siz de üç maçtır. İstatistiklerimiz zaten orada da on beş şut dördü isabet, ikisi gol. Yani vura kura kazanıyoruz. Öyle şansa bağlı değil. Biliyorsunuz sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş. Kanat oyuncularımızdan ya bu senede verim alamazsak korkusuyla on dokuz yaşında Ramazan Eren Demir'i kadromu katacağım. Genç, potansiyelli, oynamasa bile A iki takımına yollarız. Orada bir şekilde oynar. Maç tecrübesi kazanır. Alalım bunu. altmış bin euro transfer ücreti. Sonraki satıştan da yüzde on paya Ramazan Eren Demir için Ankaraspor'la el sıkıştık. Hayırlı olsun. beş yıl yirmi beş bin euroya ne dersin? Tamamdır. Şimdi Manisa ile oynayacağız babalar. Aynı puanımız var fakat onlar bizim bir basamak üstümüzde ikinci sıradalar. E, yenelim. İkinciliği onlardan alalım. Bir önceki kadrodan hiçbir değişikliğimiz yok. Gidip vura kıra şu maçı kazanıp gelelim hadi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. İnşallah ikinci yarıda bol bol çıkar. Olcan İlgün, Arganaras, Arganaras. Ligi alt üst edecek dedik bir kere size. Topu kaptırdık ileride. İleriye de uzun attılar. Biz varız orada değil mi? Varız da çok kötü arapası. Çok kötü arapası. Hatalardan gol yiyoruz sürekli. Josef'i çıkardım. Alpay Karakuş'u aldım. Şimdi Arganaras şut denedi. Penaltı. Tabii canım penaltı. Orada Sait'i yere indirmişlerdi. Horoz gol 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 diye inliyor tribünler. Arganaras penaltı atıyor. Bakalım penaltıları nasıl? Arganaras. Kaleci kıpırdayamadı bile. Şimdi korner kullanıyoruz. Yedek oyuncularımız da kendisini bir göstersin bakalım. Orta geldi. Direkten döndü Arganaras'ın şutu. Mehmetcan sağ kanattan ilerledi Mehmetcan. Ortaya oynadı Diop. Şut açısı buldu. Arganaras'a verdi. Arganaras! Kaleciyi de içeri sokacaktı. Manyak bu adam. Hat-trick. İkinciliğimizi geri alalım dedik. Geri aldık. Arganaras varsa sorun yok diyoruz zaten. Müthiş bir adam. Alındığı ilk günde zaten Icardi çakması bir adam demiştik. Dediğimizde yapıyor gibi. Biz hatta direkt liderliği ele geçirdik. İnşallah bir daha kalkmama üzerine oturmuşuzdur o liderlik koltuğuna. Ümraniye Spor deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Ümraniye'de neler yapacağız. Yiğit Karademir ile Somer arasında güzel yeşil bir bağlantı olmuş. Görüyor musunuz? O biz ikinci ligdeyken hiçbir oyuncu arasında yoktu. Adamlar üç beş maçta direkt iyi bir şekilde anlaşabiliyorlar. Josef'le Diop da anlaşacak yakında. İnşallah bütün takım güzel bir şekilde yeşil ilişkiler kurar herkes herkesle. Tek temennimiz odur. Çıkalım yine bir üç beş atalım gelelim hadi. Hemen geldik. Anında geldik. Enes Rüzgar. İlk şut bizden. Artık bizim şu sol açık Sait'ten de bir gol katkısı görmek istiyorum ya. Daha henüz dokunamadı skora. Oo çok güzel pas ve çok güzel Yusuf Karagöz. Mesela Sait açtığı şu korner asist olsun oğlum. Ha? Olmadı. E, tabii penaltı canım tabii. Yani orada gördüğünüz beyler penaltı hepimiz. Aşırı derecede bir faullü oynama vardı orada, ben gördüm. Arganaras. Arganaras bu sefer atamadı.
Neden öyle oldu? Abi lanetlendi mi bizim Sait? Japon. Gözü kaldı herhalde birinin. Şimdi Oğulcan İlgün. Geçen sene bıraktığı yerden devam ediyor. Argan Araz bu maçta gol atsın. Adamın morali falan düşmesin. Verin Argan Araz'ı, boş kale falan attırın o adama. Argan Araz atamadı. İteliğe kakaya kim attı? Josef de Souza. Oğlum herkes atıyor. Saito atamıyor lan.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Yiğit. Top sekti. Bizim yarı sahamıza geldi. Geldiler. Atamadılar. Oha. Öyle bir pozisyonu bulduktan sonra net atmaları gerekir derken Sommer'in sarısı var. İkinci sarıdan atıldı. Maçın bir de son saniyesinde kırmızı kart gösterdi ya. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı da yapacak bir şey yok. on kişi yendik diye hava atarız sağda solda artık. Josef'le Allah'tan bir senelik sözleşme imzalamışız babalar. Seneye emekli olacağını açıkladı. Transfer dönemini kapattık. Zaten bu bölümde de sadece bir transfer yaptık. O da öyle keyfi. Belki potansiyeli iyi olur. Kendini kanıtlar diye yaptık. Artık son maçımızı atıp kaçalım. Son maçımızın hatırına şöyle bol gollü güzel bir galibiyetle kapatalım bölümü. Tek eksiğimiz Sommer gibi gözüküyor. Onun dışında başka değişiklik yapmadık. Bu arada kanat forvetlerimi değiştirecektim. O Salih Kavrazlı ile Mehmetcan'ı oynatacaktım kanatlarda. Bir de onları görelim diye. Ama bir uyum içerisindeler. Ben de bu uyumu bozmak istemiyorum. İkinci yarı, ya ilk yarı güzel bir skor alırsak ikinci yarı kanat forvetlerini direkt değiştirerek başlayacağım. Souza geri aşırttı Sait. Sait sıyrıldı Sait. İyi lan, bir şutunu gördük. Oradan kaleye vuran bir deli manyak olur mu diyecektim de vuran olmadı. Pas yaparak kullandık. Şut geldi. Hemen ceza sahası içinde Oğulcan Ülgün. Tek sıkıntımız kanatlarımızdan skor katkısı alamadık. Hala geçen seneki bizim üstümüzdeki basiret kalkmış değil. İnşallah kaldırırız artık derken Oğulcan Ülgün. Baba bir sus diyor ya. Ben varım burada diyor. Yine oradayız. Yine orada. Kanatlarımız ikinci yarıda çıkacak, o belli oldu. Baran Moltay. Sait. <laughs> Tipe bak. Adam ya. <laughs> Çocuğa benziyor. Kullandılar serbest vuruşu. Bomboş top orada artık ağlara gitti. Bu bölümde hiç yine yenilmedik. Zaten bir önceki senede tek mağlubiyet alıp da şampiyon olmuştuk. Bu senede beş galibiyet bir beraberliğimiz var sanırım bu bölümde. Kaçıncı sıradayız? Tabii ki de lideriz. Yine de bir bakalım. Babalar anlaşılan şu ki harika oyuncular transfer etmişiz. Harika bir sistem oturtturmuşuz. Ve inşallah bu sistem önümüzdeki sene, ondan sonraki sene full devam eder. Türkiye Kupası'nı alıp Avrupa Ligi'ne gitme hayalimiz olabilir bu sene. Önümüz açık olursa neden olmasın diyorum. Artık bir sonraki bölümde görüşürüz. Yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmını lütfen yazın. Yorumlarda yalnız kalmayalım. Baba kaçar. Siz sizden başka kimsenin üzmesine izin vermeyin. Adios amigos.